Hadi Adil Hakan konuş bakayım. Hadi konuş konuş. Konuş konuş. Adil Hakan. Öyle yapma sen ne hocam? Öyle yapmam, kameraya çekiyor bak.
Baba,
Adil Hakan konuşsana. Yat yat, soğuk soğuk yat. A- Ne ne? He? Bak bak. Kameraya çektiriyorum bak. Öyle yapma. <clears throat> Öyle yapma. Hakan. Hakan elini çek. Adil Hakan. Hadi bir Euzu Besmele çek. Cihan. Dur bir dakika. Hadi bir oku. Sübhaneke'yi oku la. Sübhaneke'yi oku la.
Yaparke Allahümme ve bihamdike ve tebareke esmek ve teala ceddek ve la ilahe gayruk.
Hı. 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 Dur ağzını öyle şeyler. Hı. Hı. Bir de kul vallahi oku.
Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun kufuven ehad.
Dur la abi okuyor. Ee, bir de İnna Atayna oku.
İnna
Dur la bir dakika dur. Niye sen durmuyorsun?
kekevser fesalli yapke ve inne şakine.
Böyle yaptır. Bir de sen, sen oku hadi bir de sen oku. Sen okuyorsun şimdi. Sen oku bir de. Sıra sen de oku. Oku. Okusana Hakan. Onu ne? Hadi ben Kulhu diye okusana. Oku oku. Bak abi okudu sen okumuyorsun.
Aş, aş.